Arkadaşlar merhaba. Daha önce sadece Dark Souls 3 ve Bloodborne gibi oyunları deneyimlemiş bir oyuncu olarak Souls benzeri oyunlarla ilgili düşüncelerimin henüz tam olarak oturmamış olduğu bir dönemde karşıma Elden Ring çıktı. Ve geç de olsa oyunu oynadım ve 8 saatlik deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer siz de benim gibi Souls türü oyunlarda birazcık geriliyorsanız ve stres yapıyorsanız bilin ki Elden Ring diğer Souls benzeri türlerin aksine daha az kasvetli ve sıkışıklık hissi barındırıyor. Her şeyden önce açık dünya size haritada bir noktadan diğer bir noktaya gitmek konusunda çok daha rahat hareket etme olanakları sunuyor. Çeşitli düşmanların veya mobların etrafından dolanıp gitme olanağı veriyor. Eğer gücünüzü geçtiğini, aştığını düşünüyorsanız karşınızdaki rakibin, onunla muhatap olmamak elinizde. Şu anda gördüğünüz gibi karşıma çıkan çeşitli mini bosslarla keyifli mücadeleler yaptım. İlk 8 saatimde olmama rağmen rahatça parry ve benzeri mekanikleri kullanabiliyorum. Silahımın skill'lerini de uygulayabiliyorum. Sadece kaçıp kaçıp boşluğuna R1 ya da R2 yapmaktansa biraz daha oyunun size sunduğu dövüş mekaniklerini kullanmayı teşvik ediyor ve ödüllendiriyor da bu anlamda. Çok tatmin edici gerçekten dövüşler ve savaşlar. Oyunun en önemli avantajlarından biri harita sisteminin olması ve istediğiniz noktada save edip oyundan çıkabilmeniz. Bonfire'ların aralarının gerçekten çok kısa olması da size bir bonfire'dan veya bir boss'tan diğer boss'a veya bir düşmandan diğer düşmana giderken çeşitli rahatlıklar sunuyor. Oyunu oynarken kasvet hissetmiyorsunuz. Tabii ki tadında, yani Miyazaki'nin ve Souls benzeri oyunların genel kuralıdır belli bir diken üstünde bırakma hissi. O his çok güzel bir şekilde dengelenmiş. Mutlaka deneyimlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü oyunda diğer Souls benzeri oyunlara göre yenilikler var ve bu yenilikler çok teşvik edici ve stres oranını azaltıcı. <laughs> Yani bir oyunu oynarken stres yaşamakla sınırlanmak istemiyor. Keyif de almak istiyor ve bu oyun kesinlikle keyif tarafı, terazinin o kefesi ağır basıyor. Bu tarzda Elden Ring ile ilgili başka videolar da yapmayı düşünüyorum. Lütfen takip edin ve kanalıma abone olun. Aynı zamanda müzisyenim ve cover videolarıma da göz atarsanız sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.